Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Şöyle bir sesi kısalım arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar şimdi az daha kısalım. Tamam böyle iyi. Vere vere 4 verdi be. Neyse sağlık olsun bakalım. Bir dahakine daha fazlasını verir belki. Kusura bakmayın, donma yapıyor arkadaşlar oyun biraz. Donma yaptığı için arkadaşlar. O yüzden pek öyle yenemiyorum hızlıca. İstesem arkadaşlar, istesem tek atarım da donma yaptığı için yok, vazgeçtim. Bakalım ne varmış burada. Gergedan varmış. Bunu attım hemen geberdi gitti. Arkadaşlar bu oyunun en güçlüsü benim şimdilik. En güçlüsü. Şimdilik benim arkadaşlar. 74 levelim. Şimdi çok zor. İki tane öküz. Bakın arkadaşlar, iki tane siyah yaban öküzü. Bunlar çok tehlikelidir. Ne yapsak? Ne yapsak? Yapsak bir şey yok. Alacağız direkt.
Birisi gitti. Birisini öldürdük. Beni zehirleyerek öldüreceğini sanıyorum. Bak arkadaşlar şimdi ne yapsın? Lan! Oha! O zaman biz yapıyoruz bu hareketi. Sen beni öldüremezsin. Boş yere uğraşma. Hadi, hadi, hadi. 16 puan. İyi. İyi verdi yine. Bu arada arkadaşlar videomuz 12 dakika olacak. Bakın kaç dakika olmuş arkadaşlar. 4 dakika. 5 dakika olmuş hatta arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Bir daha kullanalım buna. Ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Böyle herhalde. Bak arkadaşlar ismim yok burada. Bakın arkadaşlar. 5. sıraya bakın. İsmim yok. Ama diğer herkes ismi var, benim ismim yok. Canım istedi arkadaşlar. Kill çıktı. Kill. Kill. Heh, aldık bunu. Bir tane mi? Bunların hepsi ben tek olayım. Yenerim. Ben 74 levelim. Bunlar 56, 58, 59, 57 level. Aa timsah, timsah. Ne haber timsah? Gel bakayım buraya.
Siz beni gerçekten yenebileceğinizi mi sanıyorsunuz be? Bakın arkadaşlar iki tanesini yendim. İki tane dev timsahı yendim. Neyse. Oha. Bunları ben zor yenerim. Yenerim de yani zor yenerim. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki de böyle yapıyoruz. Heh, gel. Ne oldu? Ne var lan? Boyu büyük ama gücü az. Tuzak. Tuzak hadi. Dal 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 dal. Hadi saldır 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 saldır. Oho, bunlar güçlüymüş baya. Birisinin canı 42.000. Lan öleceğim lan, öleceğim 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 öleceğim. Ölme ölme bak, seni çok seviyorum hadi. Hı. Hayır koçum. Dayan. Hadi az daha dayan. Aa, şurada bir tane şampiyon var galiba. Şampiyon mu bunların? Yok, şampiyon değilmiş. Benim bir tane şampiyon var sandım. Neyse. Bizim ismimiz bunlarla. Heh, gel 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 gel. Şimdi geliyor bakalım. Hı, geberdiler. Arkadaşlar her tarafta yabani öküzü var. Dev. Dev bir tane yabani öküzü var. Oho. Aslan. Aslan gel gel. Aslanı bakın arkadaşlar, üstünde aslan yazıyor. Aslanı bile yeneriz be. Aslanı aslanı. Aslan da durumu elimizde. Tabi arkadaşlar aslan güçlü değil. Orman kralı diyorsunuz da yok. Ormanlar kralı aslan değil. Ormanlar kralı benim. Bakın arkadaşlar. O kadar güçlüyüm. Hiç kimse söylemiyor. Bakın arkadaşlar. Aha domuz. Domuz. Gel bakayım. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Az kaldı arkadaşlar. Video bitecek. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çita. Bakın arkadaşlar skill'lerle öldürdüm. Şimdi zehir atacak. Zehir zehir. Kaç kaç. Ha, ne oldu? Ben sana zehir atsam bekle. Şimdi bir zehir atsa vallahi ölürüz. Bir zehir atsa ölürüz. 892 canım kaldı. Aha. En bebe bu arkadaşlar. En bebesi.
En güçsüzü bu arkadaşlar. En güçlüsü de benim arkadaşlar, bakın. En güçlüsü benim. Benden sonra yani birinci sırada benim güç olarak. İkinci sırada bu arkadaşlar. İkinci sırada bu. 3 milyon SG'si var ama beni daha gelişmemiş. Neyse. Hadi bakalım. 10 dakika olmuş. Son 2 dakika arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen takip etmeyi ve like atmayı unutmayalım. 14 dakika da olabilir arkadaşlar. 14 dakika da çekebilirim. Ben olmasam ölecektim lan. Bir teşekkür bile etmiyor. Neyse. Devam. Ya da arkadaşlar 14 dakika yaptım. 14 dakika video. 14 dakika. Tamam. Mantıklı böyle. Hadi bakalım. Şimdi ben sana ne yapacağım? Bekle bekle. Çıksın. Bak arkadaşlar canım kadar çok gitti. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar var mı aranızda? Bu oyunu oynayanlar var mı arkadaşlar aranızda? Bu oyunu oynayanlar bakın arkadaşlar, şimdi buraya bakın. Bakın arkadaşlar yukarıda var. Yukarıda bakın arkadaşlar, yukarıda kurt simgesi var arkadaşlar. Yukarıda şeyde solda. Yukarıda solda kurt simgesi var arkadaşlar. Sen yazıyor bakın arkadaşlar sen. Onun yanında kurt simgesi var ya arkadaşlar. Onun yanında bakın arkadaşlar sayılar var. Arkadaş ekle yazın onu arkadaşlar. Hemen bakın arkadaşlar. Bakın dedim ya, bakın hemen göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar. Bu sayılara ne yazacaksınız biliyor musunuz? Bu oyunu yüklediğinizde. Hemen göstereyim. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Bak arkadaşlar burada hemen. Buraya yazacaksınız arkadaşlar. Buraya. Buraya yazacaksınız arkadaşlar. Mesela benim ıt bu. Mesela hemen böyle yazacaksınız. Böyle bunu yazacaksınız. Bakın 174 195 30 ve göndereceksiniz. Ve gönderilmiş olacak arkadaşlar. Ben de bana gelen isteği kabul ederim arkadaşlar. Kabul ettikten sonra da birlikte oynarız arkadaşlar. Ama arkadaşlar böyle bunu yazmayı unutmayın. YouTube'dan gördüm ben seni yazmayı unutmayın. YouTube'dan gördüm deyin. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım istek atarsınız. Bu oyunu yükleyin ama arkadaşlar. Bu oyunu yüklemeyi unutmayın. Yükleyin bu oyunu.
Bak arkadaşlar, Türkiye sıralamasında 655 sıradayım. Yani milyonlarca SG'si olanlar katılabiliyor sadece. Ve ben katıldım ve 655 sıradayım hatta. 20 milyon SG var bende arkadaşlar. 20 milyon 353 bin 451 SG. Bakın kaç dakika olmuş. Arkadaşlar videoyu kapatacağım şimdi. Bunu öldürdükten sonra. Geber. Hah, tamam. Arkadaşlar şimdi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Ve benim diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi diğer videolarımı izlersiniz. Diğer videolarımı izleyin ve like atın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Hadi bakayım. Bekliyorum. Sizleri seviyorum. Abone olun ve like atın. Siz de Ejder ailesine katılın. Ejder ailesi ölmez ve bu savaş bitmez. Hadi bakalım gücümüzü gösterelim.